Seccaden kum vardı. Devirlerden, diyarlardan gelip göklerle buluşan ezanların vardı. Mescid-i mümin, minber mümin. Taşardı kubbelerden tekbir, dolardı kubbelere. Amin. Ve mübarek geceler dualarımız. Geri gelmeyen dualardı. Geceler ki pırıl pırıl kandillerin yanardı. Kapına gelenler ya Muhammed, uzaktan yakından mümin döndüler kapından. Besmele ekmeğimizin bereketiydi. İki dünyada aziz ümmet Muhammed ümmetiydi. Konsun yine pervazlara güvercinler, hu hulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin ey Fatihalar, Yasinler. Şimdi seni ananlar anıyor ağlar gibi. Ey yetimler yetimi, ey garipler garibi, düşkünlerin kanadıydın, yoksulların sahibi. Nerede kaldın ey Resul? Nerede kaldın ey Nebi? Günler ne günlerdi ya Muhammed? Çağlar ne çağlardı? Daha dünyaya gelmeden müminlerin imadı. Halime'nin kucağında Abdullah'ın yetimi, Amine'nin emaneti ağlardı. Yeryüzünde riya, inkar, hıyanet altın devrini yaşıyor. Diller, sayfalar, satırlar. Ebu Leheb öldü diyorlar. Ebu Leheb ölmedi ya Muhammed. Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Neler duymadı dünyada mevlidine hayran kulaklarımız. Ne adlar ezberledi ey Nebi. Adına alışkın dudaklarımız. Artık yolunu bilmiyor. Artık yolunu unuttu ayaklarımız. Kabe'ne siyahlar yakışmamıştır ya Muhammed. Bugünkü kadar.
Vicdanlar sakat çıkmadan yerine. İyilikler getir, güzellikler getir Ademoğullarına. Konsun yine pervazlara güvercinler. Hu hulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin ey Fatihalar, Yasinler. Yüreklerden tatsın yine imanlar. Itri beslesin tekbirler. Evliya okusun Kur'anlar. Ve Kur'an'ı göz nuruyla çoğaltsın Kayıszade Osmanlar. Naatını Galip yazsın, Mevlidini Süleymanlar. Sütunları, kemerleri, kubbeleriyle geri gelsin Sinanlar. Çarpılsın hakikat niyetine cenaze namazı kıldıranlar. Gel ey Muhammed, bahardır. Dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Haçtan döner gibi gel, Miraç'tan iner gibi gel, bekliyoruz yıllardır. Bulutlar kanat, rüzgar kanat, Hızır kanat, Cibril kanat, bahar kanat. Ayetlerini ezber bilen yapraklar kanat. Açılsın göklerin kapıları, açılsın perdeler kat kat. Çöllere dökülsün yıldızlar, dizilsin yollarına yetimler, günahsızlar. Çöl gecelerinden yanık türküler yapan kızlar, sancağını saçlarıyla dokusun. Bilal-i Habeşi sustuysa ezanları Davut okusun. Konsun yine pervazlara güvercinler. Hu hulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır. Gelin ey Fatihalar, Yasinler.
Öğrencimize teşekkür ediyoruz. Dedi ki onlara kutlu haberin taşıyıcısı ve bütün zamanların rahmet önderi. Müslüman elinden ve dilinden başkalarının emniyette olduğu insandır. Dedi ki, ayıpları araştırmayın, haset etmeyin, kin tutmayın, katı kalpli olmayın, kibri terk edin. İnsanların yüreklerini yıkadı. Gözlerini, ellerini, ayaklarını, ruhlarını yıkadı. Dedi ki, merhametli olun, sevin birbirinizi. Mütevazı olun. Birbirinizin Dertleriyle ilgilenin. Birbirinizin hatasını düzeltin. Selamlaşın birbirinizle ve hediyeleşin. Efendimiz hediyeleşin demişti. Okulumuzdan ve bu güzel günden hatıra olacak ufak hediyelerimizi kabul buyurursanız sevindirirsiniz bizi. Programımızda teşrif eden Sayın Araştırmacı Yazar Saygıdeğer Sait Aksoy hocamızın en sevgili adlı eserini dağıtımını yapacağız. Bu arada sinevizyonda Şubat tatilinde Umre'ye giden öğrencilerimizin görüntülerini izleyeceğiz. Salavata öğrencilerimizin ve misafirlerimizin eşlik etmesini rica ediyorum.
Mustafa ışığı kapat.